Merhaba arkadaşlar. Melek Yıldırım ben. Kısaca kendimden bahsedeyim. 2008 yılından bu yana iş analisti ve daha sonra proje yöneticisi olarak çalışma hayatıma devam ettim. Şu an TheBASolutions çatısı altında eğitimler veriyorum. Bugünkü webinar konumuz veri modelleme ve karga ayağı diyagramı hakkında olacak. Özetle veri modellemenin amacı ve tanımı verildikten sonra iki diyagramı var zaten BABOK'ta anlatılan. İki diyagramın isimlerini verip asıl anlatmak istediğim karga ayağı diyagramı. Bu bir örnek. Birçok diyagram var TheBASolutions, BABOK'ta. Birçok teknik var. O tekniklerden bir tanesini anlatalım dedik webinarda. Bir veri modeli nedir? İlk başta ona bakalım. İşletmelerde sürekli kullandığımız veriler var biliyorsunuz. Yani hepimiz iş analisti ya da yazılımcı ya da proje yöneticisi olarak database'lerde saklanıyor olabilir ya da işletmelerin bilgi bankalarında saklanıyor olabilir. Bunları modellemek buradaki anlatılmak istenen hedef. Bir alana ilişkin olan varlıkları, sınıfları veya veri objelerini ve bunları tanımlamak için kullanılan özellikleri ve bunlar arasındaki ilişkileri analiz etmekte kullanılır. Buradaki ana hedef mantık çerçevesinde varlıkları sınıflandırmaktır ve kuralların neler olduğunu söylemektir. Bir veri modeli verinin hangi kurallara göre yapılandırdığını belirler. Bunun için varlık ve sınıf objelerini kullanır. Varlık ve sınıf objeleri kullanmadaki ortak hedef de ortak bir dil oluşturmaktır. Çünkü bir işletmede teknik ve teknik olmayan birçok çalışan vardır. Herkesin bilişim ihtiyacını ifade etmeye çalışırken birbirlerini anlamada kullanılabileceği görsel bir iletişim dilidir diyebiliriz özetle veri modellemeyi. Verileri mantıksal düzeyde düzenlemek için yazılı açıklamalarla, metinsel açıklamalarla diyagram haline getirmektir. Burada görsel gösterimin önemi diğer analiz tekniklerinden ayıran bir özelliktir. Yazılım geliştirmenin en önemli süreçlerinden biri olan veri modelleme, bilişim ihtiyaçlarının keşfedilmesi ve herkesin anlayabileceği bir şekilde belgelenmesi işlemidir. Bilişim ihtiyaçları, veriler ve işletme ihtiyaçlarını destekleyen işletme kurallarıdır. Bir veri modeli herhangi bir işletmenin veya bir yazılımın karmaşık bilişim ihtiyaçlarının tümünü yeterince ifade edebilmek için kullanılabilir. Şöyle diyebiliriz, üç ana ihtiyacı karşılayabilir. Nedir bunlar? Verilerin saklanması, verilerin işlenmesi ve görüntülenmesidir. Veya görüntülenmesi yerine bu amaçla seçilmesidir. Görüldüğü gibi bilişim sistemlerinin temelinde veri yer almaktadır. Veri tabanı sistemleri ise en basit ifadeyle verinin saklanması ve işlenmesiyle ilgili olarak geliştirilen genel amaçlı çeşitli yazılımlardır diyebiliriz.
Veri modellemenin üç ana bileşeni vardır. Varlık, sınıf ve veri objeleri. Bu bileşenler özellikleri içerir verilerin, açıklamasını içerir ve aralarındaki ilişkileri gösterir ve bunlar diyagram halindedir. Kavramsal gördüğünüz gibi mantıksal ve fiziksel olarak üç farklı amaçları içeren veri modelleme tipleri vardır. Bunlar mantıksal ve fiziksel veri modeli mesela destekledikleri çözümler için kendilerine özel bileşenler içerirler. Mesela kavramsal ve fiziksel varlık ilişkileri diyagramları yani ERD'ler veri tabanı uygulamalarında kullanılabilirler. Öte yandan mantıksal veya fiziksel sınıf diyagramı nesne odaklı yazılım geliştirmede kullanılabilir. Birinci aşama listede görüldüğü gibi gereksinimlerin belirlenmesinden sonra sırayla da gidebilir kavramsal, mantıksal ve fiziksel şeklinde ve biraz önce söylediğim gibi mantıksal ve fiziksel nesne odaklı olarak geliştirmeyi desteklemek için de kullanılır. Üçe ayrılır demiştik. Şimdi kavramsal, mantıksal, fizikselin tanımlarını yapayım birer cümleyle. Burada çok durmayacağım. Adı üstünde olduğu gibi kavramsal veri modeli kuralları tanımlayan ve algıyı açıklayan veri modelidir. Mantıksal ise ilişkiler arasındaki mantığı ve bütünlüğü gösterendir. Fiziksel veri modeli de tanımı ve mantığı belirlenmiş verilerin performans, eş zamanlılık ve güvenliliğe dikkat eden bir veri modelidir. Veri modellerinde diyagramlar ana hatlarını gösteriyor demiştik. Çünkü bu bir görsel iletişim metoduydu. İki çeşit diyagram kullanılıyor ana olarak. Sınıf diyagramı ve varlık ilişkisi diyagramı. Biz bu webinarımızda varlık ilişkisi diyagramlarından karga ayağı notasyonunu anlatacağız. Ekranda mavi bir grafikle gösterilen resimde karga ayağı rotasyonunun çizilmesi var. Mesela iki tane dikdörtgen var gördüğünüz gibi varlık 1 ve varlık 2 olarak. Aralarında da ilişkiler gösteriliyor. Soldan sağa ve sağdan sola olarak. Varlık karga ayağı notasyonunda üstteki ilişki, yani solda yazan ilişki soldan sağa olan ilişkiyi gösterirken alttaki ilişkide, yani sağda yazan ilişkide sağdan sola olan ilişkiyi gösterir. Varlık 1'de yazan başlık ismi olması lazım varlığın ve dikdörtgen içerisinde belirtilir söylediğimiz gibi. Ve altında özgün tanımlayıcısı olması lazım varlığı anlatan, isminin biraz daha açık hali. Özellik ise özgün tanımlayıcısının altında gösterilmiştir.
Devam edelim. Şimdi burada karga ayağı diyagramında farklı diyagramlar, farklı tekniklerden farklı bir özelliği var. Burada birden çokluğa gidiş ya da birden sıfıra gidiş, birden bire, sıfırdan çoğa ve birden çoğa şeklinde sadece karga rotasyonunda var olan şeyler vardır, notasyonlar, gidişler vardır. Bunun örnekte nasıl olduğunu, mesela bir bankacılık örneği vermiştim. Orada daha net bir şekilde anlayabileceğiz. Örneğe geçmeden önce karga ayağı rotasyonunda kullanılan, hatta hemen hemen hepsi var burada şu anda ekranda gördüğünüz diyagramlara bakalım. Varlıktan bahsetmiştik. Dikdörtgen şeklinde gösterilir diye. Özellik ve ismi içerisinde yazılıyordu. Diğerleri sizin UML diyagramlarından biraz hatırlayacağınız benzer şeyler. Bağıntısı gördüğünüz gibi baklava dilimi şeklinde gözüküyor. Katılımlar çoklu, zorunlu, kısmen, tekli şeklinde ekrandaki gibi gözüküyor. Çoklu katılımın olmasını gösteren şey şu gösterilen ok işareti. Bu çoklu katılım demektir. Kısmen katılımı gösteren şey ise yuvarlak işareti. Zorunlu katılımı gösteren ise gördüğünüz gibi şu an hani mouse tiki YouTube'da gözüküyor mu bilmiyorum. Dik kısa çizgi olarak gözüken işarettir. Bütün bunları yaparken, varlıkları bağlantılarken varlıkların içinde çeşitli nitelikler olabilir. Örnekte daha net göreceğiz. Yani bu YouTube'da bir kenarda kayıtlı duracağı için bilgi açısından dursun. Hemen örneğimize geçelim. Ne düşünelim? Mesela basit ve yüzeysel olarak bir CRM programını varlık ilişkisi diyagramında tasarlamaya çalışacağız. İlk olarak müşteri mesela hesaba giriş yapacak, müşteri temsilcisi olacak, müşteri şikayetlerini iletecek, müşteri hesaptan çıkabilecek. Böyle bir program tasarladığımızı düşünelim. Şimdi bizim ilk çizeceğimiz cümle ya da verilen bilgi, bir müşteri bir hesaba giriş yapar olacak. Bir hesaba da bir müşteri giriş yapar olacak. Yani ancak sadece bir müşteri bir hesaba giriş yapar ve o hesap sadece bir müşteri tarafından kullanılır demek. Hemen varlığımızı dikdörtgen içerisinde müşteri olarak yazıyoruz. Bizim bağlantımız ne? Yani iki varlık arasındaki ilişkimiz giriş yapması. Bağlantımızı yazıyoruz ve ikinci varlığı hesabı yazıyoruz. İlişkimiz neydi? Birden bire gidiyor. Hemen ilişkilerimizi çizelim. Evet, birden zorunlu bire, yani aşağıdaki açıklamayı ifade eden gösterim bu şekildedir. İkinci örneğimize geçelim. Karga notasyonu örneklerle anlaşılacağı için oldukça fazla örnek hazırlamaya çalıştık.
Diyor ki burada bir ürünün mutlaka bir ürün yöneticisi olur. Ve aynı zamanda bir ürün yöneticisi bir ya da daha fazla ürüne girebilir. Şimdi iki varlığımız, ürün yöneticisi ve ürün adında iki varlığımız var ve aralarındaki ilişki ürün yöneticisinin ürüne sistemde girmesi. İlişkilere bakalım. Gördüğünüz gibi bire çok ilişki. Katılımda zorunlu tutulmuş, yuvarlak gösterilmediği için. Şuradaki tekli ilişki bir ürünün mutlaka bir ürün yöneticisi olduğunu gösteriyor. Ve aynı zamanda ürün yöneticisi de birden fazla ürüne girebiliyor. Birden fazla ürüne girebiliyor. Devam edelim. Tekli ve çoklu ilişkileri göstermeye. Varlık ve bağlantı artık anlaşılmıştır. Dikdörtgen ve baklava dilimi ile gösteriliyordu. Şimdi bir müşteri bir ya da daha fazla ürün alabiliyor. Bir ürünü bir ya da daha fazla müşteri alabiliyor. Bildiğimiz gibi bir e-ticaret sitesinde her zaman yapılan bir şey. Gördüğünüz gibi bir ya da daha fazla gösterilen çokluk işaretini göstererek hem müşteri hem ürün ilişkisi bu şekilde gösterilmiştir. Ve burada ürünü satın almayı biz zorunlu tuttuk. Zorunlu tutulmuştur. Gerçek hayatta düşündüğümüz zaman tabii ki satın almama opsiyonu var satın aldıktan sonra. Bunu çizerken ok işareti yerine yuvarlak çizmemiz yeterli olacaktır. Devam edelim. Bunların hepsini bir e-ticaret sistemi, bir CRM program sistemi olarak düşünmüştük. Örneklerin en sonunda toplu olarak bakar, tekrar baştan inceler, tekrar ederiz. Artık müşteriler ürünlerini alıyor, satın alıyor ve müşteri şikayetleri gelmeye başlıyor. Bir iş analisti olarak biz bunu tasarlamaya devam ediyoruz. Ne diyelim? Bir müşteri şikayetine mutlaka bir temsilci ilgilenmeli ve bunu zorunlu tutuyoruz. İlgilenmeme olanağı yok. Ve aynı zamanda ilgili müşteri temsilcisi birden fazla müşteri şikayetiyle ilgilenebilir ama hiç ilgilenmeyebilir de. Çünkü nedir buradaki mantık? Müşterinin şikayeti mutlaka bir müşteri temsilcisi tarafından ilgilenilir. Fakat bir müşteri temsilcisi, yani mesela A müşteri temsilcisi ilgilenmek zorunda değil, B müşteri temsilcisi de ilgilenebilir. Bunları ifade etmek için, yazılımcıya anlatmak için uzun uzun cümleler yazmak yerine şöyle bir gösterim yapabiliriz. Ne yaptık? Bir temsilci ilgileniyor ve müşteri şikayeti hiç ilgilenilmeyebiliyor da. Biz buraya müşteri temsilcisi yanına, yani şöyle bir şey daha ekleyebiliriz. Mesela temsilci ilgileniyor müşteri şikayetiyle. Hani ayrıca farklı bir temsilci yapıp bir alternatif olduğunu gösterip ikisini de zorunlu tutmayıp gösterebiliriz. Ama hani bu daha net karga diyagramı açıklama açısından. Bütün baştan beri tasarladığımız bu varlıkları ve ilişkileri hepsini bir A4 kağıda ya da çizdiğimiz programla neyse varlıkları çizdikten sonra ben ilişkileri çizdim, siz sonradan yazarsınız. Şimdi ilk başta müşterinin sisteme girmesi için adı, soyadı ve şifresi gerekir. En başta göstermiştim hatırlıyorsanız. Varlığın niteliğini gösteriyordu. Nitelik burada gösteriliyor işte. Müşterinin ya da ürünün bir niteliği varsa sistemde bulunması gereken o niteliği yuvarlaklarla, daha doğrusu elips şekliyle gösteriliyor. Şimdi müşterinin adı olmak zorunda ve şifreyle girmek zorunda dedik. Neydi? Müşteri hesaba giriş yapıyordu. Ve hatırlarsanız bir hesap sadece bir müşteri tarafından kullanılıyordu. Devam edelim. Müşteri ürünü alıyordu. Birden fazla ürün alabilirdi müşteri ve aynı ürün birçok müşteri tarafından alınabilirdi. Bu yüzden böyle gösterdik. Ve bir ürün yöneticisi var. Ürünü yöneten, mesela stoğunu takip eden veya fiyatını değiştiren her neyse. Ürün yöneticisi ile ürün arasındaki ilişki, bir ürün yöneticisi mutlaka girer ama birden fazla ürüne girip yönetebilir demiştik. Müşteri temsilcisi müşteri şikayetiyle ilgilenme ilişkisi biraz önce bahsettiğim gibi. Ve ürün, müşteri şikayeti ürün ile ilgili. Bu bağlantıyı da kurduğumuz zaman arasında herhangi bir yazılım yapılmadığı için tekli ya da çoklu. Buraya hani birden çoka ya da çoktan bire şeklinde göstermemize gerek yok. Veri modellemelerden bir tane örnek de bu karga ayağı diyagramı gösterimi. Birli ve çoklu ilişkiler önemliydi demiştik. Şu alana geri gelelim. Bütün sistemlerin gösterildiği, evet şu. Nitelikler gösterilirken bir de buraya değinmek istiyorum. Daha sonra sormak istediğiniz sorular varsa WhatsApp'tan soru gelmediği için hızlı gittim. Başa döner cevaplarız. Müşteriyi hatırlarsanız şifre ve adı olması gerekir diye düşünmüştük. Ve nitelikler olarak yazmıştık. Aynı nitelik başka bir varlık tarafından kullanılıyorsa ve o nitelik ten gelecekse eğer kodda ya da veri tabanında mesela türetilmiş nitelik kullanılır burada.
Ya da bir nitelik birden fazla değer alabiliyorsa, mesela müşteri adı tek bir değer almak zorundadır. Örneğin benim ismim Melek Yıldırım. Bu müşteri ismi şifresi değil de birden fazla değer alan niteliklerse, bunlar alt opsiyonlar olabilir, herhangi bir şey. Bu sefer niteliği iki daire ile göstereceğiz. Var olma bağlantısı ve zayıf varlıklar gene iki çizgiyle gösterilen, pardon. Bir onlar kaldı anlatmadığımız nitelik haricinde. O var olan varlığın oluşmasını sağlayacaksa eğer o bağlantı, bizim baklava dilimiyle gösterdiğimiz bağlantı, bağlantı sayesinde yeni oluşuyorsa o varlık bu şekilde gösteriliyor. Hani yeni türetilen bilgiler olabilir. Tabloya arkada yeni yeni atılması gereken bir sistem olabilir. Böyle gösterildiği zaman da iki çizgiyle gösterilecek. Aslında gördüğünüz gibi birçok ayrıntıyı içeriyor karga ayağı diyagramı. Ve hani tekli mi, çoklu mu ya da sıfır mı, bazen hiç ilişki olmayabilir, olabilir, zorunlu mu değil mi gibi şeyleri gösterimde de bence gayet kolaylık sağlayan bir teknik. Veri modelleme çeşitlerinden bir tanesi demiştik. Evet, bir sormak istediğiniz bir şey varsa alabiliriz. WhatsApp'tan yazabilirseniz, ben WhatsApp'ım açık şu an, görüyorum. Ya da ses geliyorsa. Evet, biliyorum. Ben teşekkür ederim. Yazı yeni geldi. Ben devam ediyorum beklemeye. Umarım çok hızlı gitmemişizdir. Zaten kolay, basit bir konu. Son olarak şunu söyleyeyim o zaman. İnternette, özellikle İngilizce kaynaklarda bunu kullanan örnekler bulabilirsiniz. Çok fazla olmamakla birlikte. Sormak istediğiniz bir şey olursa TheBASolutions Bilgi Bankası'ndan araştırıp ya da direkt mail atabilirsiniz. Bizimle oraya iletişime geçebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum webinara katıldığınız için. Canlı yayını sonlandırıyorum. Sağ olun.